Gel yavrum, o senin dengin değil. Gel yavrum, gel, gel.
Ya nereden biliyorsun oğlum denge olmadığını? Girmesene şunların arasına. Bırak koklaşsınlar, anlaşsınlar. Sevenlerin arasına girmez. Öyle değil mi Sultan? Hem yazarız arabanın arkasına da mutluyuz diye. Oğlumuz Johnny gitarla, kızımız... Sahi ya. Kızın adı neydi?
Bakalım. Künye defterinde yazıyor. Al Mahmut'tan olma, Şahika'dan doğma Nefise.
Heyt be, kızın adı Nefise. Bakın görün bu kız sizi nerelere getirecek. Bana dua edeceksiniz, dua.
Ulan Sefer, öyle nalet bir inatla dürtükledin ki bizi sapır sapır dökülüverdik be. Daha milyarda kaç sıfır var onu saymadın.
Ne oldu Bahtiyar, pişman mı oldun hemen? Bak şu atın güzelliği üstüne yemin ediyorum ki.
Şşş. Sus. Yemin etme hiçbir şeye. Olan oldu, ok yaydan çıktı bir kere. En sonunda sonunu göremediğimiz bir yolun başındayız. Ben diyorum ki beyler.
Bize hemen bir koşu bağlayacaksın Sefer. Görelim bakalım neye yarıyormuş bu at.
Bahtiyar, kahvenin önündeki tepkiler seni gaza getirdi ama unutma ki...
Ben neyi unutmayacağımı çok iyi biliyorum.
Ya tamam beyler tamam. Devam et Sultan.
Ne diyordum?
Günün mana ve önemini şey diyordun.
Günün değil, ömrümüzün mana ve önemini diyecektim ama bu Bahtiyar denecek herif yüzünden unuttum.
Ha yani suçlu benim öyle mi? Gel döv o zaman beni, gel kır ağzımı yüzümü, gelsene hadi gel, gel.
Yapmayın beyler, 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 beyler.
Gel.
Seni tahlil etmek benim için döneme oldu ya. Ya senin gibi bir herif. Ya sen nasıl tutturdun bu altılıyı ya? İmkansız bir şey. İnanılacak gibi değil.
Gel Nefis, gel kızım. Gel.
Bekçi baba bu senin.
Eyvallah Sultan.
Saymayacak mısın?
Yok, evde yengenle beraber sayarız. Daha keyifli oluyor. Hadi ben kaçtım.
Sen bilirsin.
Eyvallah.
Eko sen de al şu 250 kağıdı.
Milyon mu?
Herhalde milyar değil.
Yok abi sende kalsın. Ben kaybolurum o kadar paranın içinde.
Al. Para harcamayı öğrendikçe adam olur insan.
Ya ısrar etme abi, alamam. Ama ille de vereceğim diyorsan git anneme ver.
Sen ver ki annen ne doğurmuş görsün. Sefer, seninki biraz az oldu ama şu söylediğin iş bir olsun, seni de göreceğiz.
Eyvallah birader.
Ha, şununla da biraz boya al. Bizim makam arabasını bir güzel boyayalım.
Gel oğlum, gel, gel.
Bu atın yarısı benim, tamam mı? Yarısı benim.